Arkadaşlar bugün Murat gene yanında.
Evet.
Bugün de Roblox çekelim dedik. Bir e, değişiklik olsun dedik. Murat, söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar benim kafam büyüdü.
Selamlar. Kafa.
<laughs> Evet.
Sen mi yaptın?
Arkadaşlar Big Brain On'la sizi Murat'la beraber davet ediyoruz. Değil mi Murat? İsminizi söyleyin bize. Değil mi Murat?
Senin kitap rengi ne renk? Ne renk?
Söyleyemem. Bekle, satınca söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip abone oldunuz mu? Gene unuttunuz ya. Bana da unutturdunuz. Lütfen videoyu beğenip abone olun.
Oha, sen bu kitabımı aldın.
Yok, dedemin kitabını aldım.
Evet, bunu almışsın.
Evet.
Allah'ım, ben de bir alacağım onu.
Arkadaşlar Murat onu alırsa coşar.
Aynen koşarım ben. Basıyorum. Bas bas bas.
Arkadaşlar şimdi havaya uçuyor.
Ben biraz Eren, ben ne yapacağım? Eren, ben ben ne yapacağım? Tabii ki. Hani buralara geldim ya. Işınlanıyorum. Eren.
Murat ben ışınlanmadan çıktım bile.
Eren, benim yere gelebilirsin.
Ay!
Oldu, zıplasana bir de.
Ay!
Zıplasana bir de.
Lan!
Ben zıplıyorum.
Zıpla. Zıpla. Kaldır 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 kaldır. Sağ elini sağ elini. Abi hayır. Hayır. Abi mal mısın?
Işınlanmaya gitsene sen.
Doğru, ne kadar mantıklı. Şuradan gideceğim.
Işın. Işınlan. Ha geldin, orası benim yerim.
Geldim. Gel. Oh şuradan zıpla. Aa.
Eren.
Heh.
Geldim.
Lan duvara çarptık.
Eren, aşağı insen bile sorun olmaz. Işınlanarak gel.
Bekle. Geliyorum. Geldim yanına.
Selamünaleyküm.
Aleyküm deme çünkü daha gelemedim.
Geldim.
Dur.
Geldim geldim. Geldim kanka. Bu ne? Bu kafa ne?
Benim kafam.
Ben, ben şuradan.
Aa ben beş yüz beyin aldım. Nasılım kafama bak. Arkadaşlar sizce videoyu beğendiniz mi?
Bastım.
Murat'a bakın arkadaşlar. Yanımda küçük kaldı.
Ben gittim. Geliyorum, bekle. Geldim.
Arkadaşlar ben de gittim.
Ben de geldim. Ben geri geldim. Ben kafamı büyütüp gidiyorum.
Gitme. Gelme. Gelme üstüme gelme. Zalim. Arkadaşlar Alperen'le Bilal Kılıçarslan'ın ab- kanalına abone olmayı unutmayın.
Alper'in kanalı var.
Apoş.
Arkadaşlar ben bu kadar video çekiyorum, emek veriyorum ama siz ne yapıyorsunuz? Abone olup like atmıyorsunuz. Şuradan bir abone olup like atar mısınız ya? Lütfen. Sizin için emek veriyoruz değil mi Murat?
Evet ben böyle göremiyorum hiçbir şey.
Arkadaşlar ben yerin dibini boyladım. Ben satacağım ya.
Şimdi.
Ben beyin gücü alacağım.
Tamam. Ben de beynimin gücünü yükseltiyorum. Yükselttim. Tekte oluyor. Ben şurada şey yapacağım. Zıplamadan satıp satıp para kazanacağım. Çok para geliyor. O senin şey.
Murat benim kafaya bak.
Ben birazcık satacağım, öyle satacağım. Ben burada duracağım hep. Benim işim zıplamak değil. Kafa büyütmek.
Ben kitap alacağım.
Paran yetiyor mu?
Geçiyor mu?
Yetiyor. Yetmiyor.
Bir dakika bir şeye bakacağım.
Daha çok aldım.
Kaç istiyordu? Yaparım.
Kaç?
Az kaldı.
Sen şu tarafa koysana, orada hiçbir şey yok. Kafam bu kadar oldu.
Murat benim kafam şu kadar oldu.
Eren. Abi kafam benim bu kadar.
<laughs> Benim, benim de bu kadar.
Tamam abi. İçine soktum beni resmen. İçinde kaldım.
<laughs> Neredesin?
Dur, içinde büyüyeceğim ben senin. Hiçbir yere kaynaşma. Tamam mı?
Tamam.
Kafam çok büyüdü. Senin kafanı geçeceğim ya.
Sen beni görüyor musun acaba?
Ben görüm. Ben buradayım. Ben, ben çıkacağım ya. Benim kafam hiç büyük.
Oy!
Ay uzaya mı uçtun?
Bir anda hiç basmadım uçtum.
Ben daha bas bas bitmiyor.
Murat ben rekor kırmış olabilir miyim?
Kimse olabilirsin, beni bile gör.
Ben kırmış olamam.
Ben o kitabı alsam şimdi bittin sen. O kitabı alacağım ben.
Al bakalım ben de başka kitap alacağım.
Ben senden
Murat sen görürsün. Çok fena bir şey.
Yoksa bir para.
Sana çok fena bir şey yapacağım.
Ne?
Görürsün sen.
Üstüme mi atlayacağım?
Hayır birazdan.
Ha, bir sürü şey alacağım değil mi?
Ne yaptın? Abi. Bu kafa ne?
Abi benim kafam birazcık büyük.
Bacakların gözüküyor tek.
Bakayım. Harbi lan. Bir dakika, sen benden daha mı büyüksün?
Değil mi?
Yok dedem.
Belki de senden daha büyük var.
Sen ne yapıyorsun? Bir kafan küçülüp geliyor. Arkadaşlar bu arada şu Murat. Şu aşağı inen sat dediği yerde o hani pembe kitaplı var ya, o Murat.
Bir milyon. Bir milyona ulaştık. Gel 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 gel. Kitabı alabilir miyim? Bir sekiz milyon. Eren'in aldığı kitap ta bu kadar. elli milyon. Nasıl biriktirdin o?
Bayağı.
Ha, öbür kitaplardan da aldın sen. Değil mi?
Yok dedem. Parama bakacağım. Param kaç oldu?
Ne? Ben böyle yapacağım Eren hep.
Ne?
Eren ben ne yapacağım? Böyle elime vuracağım vuracağım. Anne ben oyunu oynamak istemiyorum. Ama oğlum tek elimi paramı yükseltmek istiyorum böyle. Bak.
Ben bunu mu aldım? Hayır.
Evet.
Ben şunu falan ben bunu almadım.
Almışım.
Ben bunu almadım. Ben şunu aldım. Ben bunu aldım. Bu arada benim elimdeki kitap fena. Beyin gücümü geliştirebiliyor muyum? Hayır.
Hem tek de. Tek de bir. O bak abi ben senden kaçtım. Abi ben,
Neredesin? Gel buraya.
ben tek başıma bir yerde şey yapacağım. Sen beni yiyorsun. Sen beni yiyorsun. Kafam büyük sen de.
Bak ben nereye geldim. Bak. Bana bak, ben nereye geldim.
Kar yerim bura.
Hı hı.
Ben oraya da geldim.
Ben, ben kariyerde değil ki. Bura. Aa!
Geliyorum senin olduğun.
Gelme. İstemiyorum. Ben seni istemiyorum. Sen niye yanıma geliyorsun? Paralara bak, paralara.
Geldim. Ha sen burada yoksun. İşte.
Ben kariyerimde değilim ki. Kariyeri benim bir altında. İstersen yanına geleyim. Geleyim mi yanına?
Gel. Ben kar kumlu tepedeyim.
Kariyerinde değil misin?
Kar yerine gideceğim ben. Oraya geliyor.
Kariyerine gel, ben atladım gidiyorum.
Buradan biri uçuyor mu? Sanki biri geliyor oradan.
Ben.
Bakıyorum da yok hiç kimse.
Kariyere geldim. Mi? Hayır.
Abi gelme, sen burada her yerini kaplayacaksın.
Neredesin lan?
Okul vakti.
Nerede bu kariyeri? He ben şeye geldim, dur dur dur.
Oha.
Şurada dur. Çöle geldim ben. Çöl çöl çöl. Çöl sende var değil mi?
Çölün altında.
Sen çöle
Çölün altında.
çöl.
Biz okula geç kaldık.
Çöle gel çöle. Çöl var değil mi sende?
Evet.
Gel çöle.
Ha.
Geldin. Bak. Ben buradayım.
Neredesin? Yoksun.
Hayır. Önüne bak.
Aa, küçücük kafa, türlü türlü huylu.
Ne?
Evet.
Ne?
Abi ben senden uzunum şimdi.
Ne?
Ne oluyor oğlum? Hadi ben senden büyüğüm.
Ne dedin sen? Neredesin sen?
Kafandayım.
Ne? Vallahi mı?
Eren dur ya, kafana çıkacağım.
Tamam çık.
Sen beni gezdir, ben oradan zıplarım. Kafana girdim.
Çıkabilirsin. Ha, kafamda mısın?
Yok kafanda değilim artık.
İçinde misin?
İçindeyim desem hayır. Hemen şuraya ben geçeyim. Şurada ben bir çalışayım. Sen beni geçtin. Bir zıplamıştı. Benimki dört bin kaldı. Param ben.
Öf.
Ben şimdi parayı biriktireyim. sekiz olacağım. Bir tane kitap alacağım. Sonra oyunu kapatacağım. Okula geç kaldık. Geç kalacağız. Tabii ki de. Gerçekten değil.
Çöldeyim.
Sat.
Hayır. Değilim. Abi in aşağıya.
Ha, kitap al. Ha, kitap alıyorum. Bir sekiz değil mi bu para?
Hı hı.
Ben
Yani yüz on sekiz.
En iyi kitabı söyleyeyim mi? Buraya bu en son kitap. Bunu alıyorsun, bittin. Tekte kafan dana oluyor. Çok dana oluyor.
Vallahi mi?
Ben ne yapacağım biliyor musun?
Yemin et, yemin et.
Bu por bunu alacağım.
Ne zaman?
Bunu alacağım ben.
Bunu.
Evet.
Bok.
Biriktire biriktire.
Bok alırsın.
Biriktire biriktire. Oyundan çık, okula geç kaldım.
Arkadaşlar e, burada video bitti. Hepinize selamlar. Kanala abone olup abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz.